Ben Nasreddin. Beni fıkralarla birlikte anılmaktan ve Nasreddin Hocam diye çağrılmaktan daha mutlu eden bir şey yok doğrusu. Zaman yolculuğuyla yanınıza gelmiş olsam da on üçüncü yüzyılda yaşadım. Biraz muzip, fazlaca hazır cevap, gülmeyi, güldürürken düşündürmeyi seven bir insanım. Cemil Bey oğlum bir zaman makinesi icat etmiş. Anlattığım fıkralarımın derlendiği kitap da bu makineye düşünce olanlar oldu. Küheylan'ımla birlikte yirmi birinci yüzyılda buluverdik kendimizi. Cemil Bey ile Kerim oğlum, Ayşe ve Zehra kızlarım yeni ailem oldu. Akıllı telefon, otomobil, video oyunu. Küheylan'ımla bu yeni dünyayı keşfediyoruz. Hiçbiri benim yaşadığım zamanda yoktu. Her gün yeni şeyleri deneyerek öğreniyoruz. Fıkralarıma yenilerini ekliyor, gülüyor, güldürüyorum. Zaman yolculuğumun yepyeni fıkralarının, unutulmaz maceralarının parçası olmak, olmak için haydi çevir bakalım sayfayı. Kerim okuldan gelince Nasreddin Hoca, Zehra, Ayşe ve Küheylan'ı bahçede buldu. Nasreddin Hoca yanağını tutuyor, Küheylan da kulaklarıyla hocanın başına dokunarak ona destek oluyordu. Ne oldu diyerek yanlarına geldi Kerim. Nasreddin Hoca'nın çok dişi ağrıyor diye cevap verdi Zehra. Hem de çok diye ekledi Ayşe. O sırada Nasreddin Hoca, İyiyim çocuklarım iyiyim. Siz üzülmeyin geçer birazdan diye çocukları sakinleştirmeye çalıştı. Kimsenin neşesi yoktu. Küheylan bile ot yemeyi bıraktı. Nasreddin Hoca çocukların çok üzüldüğünü görünce, aman evlatlarım yok bir şey. Hem sen neden üzgün geldin bakalım okuldan Kerim diye konuyu dağıtmaya çalıştı. Ayşe ve Zehra da hemen Kerim'e baktılar. Kerim, Nasreddin Hocam sınıfta bir arkadaşımın kalem tıraşı kaybolmuş. Önce sıra arkadaşını sonra da hepimizi suçladı. Oysa hiçbirimiz bilmiyorduk nerede olduğunu diye olup biteni anlattı. Allah Allah, tuhaf şey doğrusu dedi Nasreddin Hoca. Bence de çok tuhaf dedi Kerim. Bize sordu. Görmediğimizi söyledik ama inanmadı. Okuldan çıkarken hala hepimize kızgındı. Nasreddin Hoca, bakın ne anlatacağım size çocuklar diye söze başladı. Çocuklar iyice yaklaştılar hocanın yanına. Küheylan kulaklarını havaya dikti. Hepsi dikkatle dinlemeye başladı. Bir gün yanıma bir grup genç geldi. Hocam, dünyanın tam merkezi neresidir? Sen çok bilgiliymişsin, bunu da bilirsin dediler. Baktım gençlere, elimdeki sopayla ayağımın dibini gösterdim. İşte dedim, tam burası. Şaşkınlıkla şöyle bir baktılar yüzüme, sonra gülmeye başladılar. Her şeyi de bilmiyormuşsun hocam, nereden biliyorsun burası olduğunu? Haydi bize bu söylediğine inandır dediler.
Aa, işte tam beklediğim an gelmişti. Evladım dedim. Bu sorunun cevabını merak eden sensin. İnanmıyorsan ölç. Bir süre sessizce beklediler. Sonra da yollarına devam ettiler. Ayşe ve Zehra Nasreddin Hoca'nın ne demek istediğini anlamıştı. Bir de böyle düşün Kerim dedi Zehra. Arkadaşın size sormuş, bilmediğinizi söylemişsiniz diye devam etti Ayşe. Madem sizin verdiğiniz cevap onun için yeterli değil, kendisinin araştırması gerek. Nasreddin Hoca Kerim'in elini tuttu. Kerim oğlum, bazen bana gelen gençler gibi sana kalem tıraşını soran arkadaşın gibi soruların cevapları bizde olmaz. O zaman cevapları başka yerlerde aramaları gerektiğini hatırlatırız dedi. Çocuklar sevgiyle sarıldılar Nasreddin Hoca'ya. Küheylan neşeyle ay diye bağırdı. Bir süre sonra Nasreddin Hoca yeniden yanağını tutmaya başladı. Of ah ay aman aman diyor. Halinden çok acı çektiği anlaşılıyordu. Nasreddin dede bir diş hekimine gitmeliyiz dedi Zehra. Yok Zehra kızım, sarımsak hemen iyileştirir diye itiraz etti hoca. Nasreddin Hoca dinlenmek için ağaç eve girince çocuklar da evlerine gitti. Ama hoca zaman geçtikçe ağrıdan yerinde duramaz oldu. Sandalyeye oturuyor, kalkıp koltuğa geçiyor, oradan kalkıp yere oturuyor, biraz yatıp yeniden kalkıyordu. Bütün gece of ah ay deyip durdu. Güneş doğarken Küheylan'ı da alarak yürümeye başladı. Ah Küheylan'ım, hani hep diş ağrısında kullandığımız bir ot vardı ya, ondan bulabilir miyiz dersin? O hemen geçirirdi diye ormana doğru ilerledi. Sabah erken saatlerde çocuklar Nasreddin Hoca'yı ağaç evde bulamayınca endişelendiler. Acaba dişi çok mu ağrıdı diye sordu Zehra. Aramaya başladılar. Sonunda Küheylan'la Nasreddin Hoca'yı çocuk parkının yakınlarındaki ağaçlık alanda buldular. Ne yapıyorsunuz burada Nasreddin dede diye sordu Ayşe. Bir ot vardı da Ayşe kızım. Onu arıyoruz. Kerim, hocam diş hekimine gitmeliyiz deyince Zehra da ona hak verdi. Nasreddin Hoca bir mendille çenesini bağlamış, yanağı da epeyce şişmişti. Hemen tedavi edilmesi gerektiği açıktı. Çocuklar Nasreddin Hoca'yı ve Küheylan'ı alarak eve döndüler. Bahçeye oturup Nasreddin Hoca'ya nasıl yardım edeceklerini düşünmeye başladılar. Ağaç evden hocanın oy aman aman diyen sesi arada bir duyuyor, duyuluyordu. Cemil Bey'in yanlarına geldiğini bile sonradan fark ettiler. Ne oldu çocuklar? Ne bu haliniz diye sordu Cemil Bey. Sorma Cemil amca. Nasreddin Hoca'nın dişi çok ağrıyor. Üstelik yanağı da şişmiş. Cemil Bey de çocukların ilk aklına gelen şeyi teklif etti. E o zaman bir diş, diş hekimine götürelim.
Çocuklar Cemil Bey'e Nasreddin Hoca'nın bu fikri kabul etmediğini söylediler. Durun bir de ben konuşayım diyen Cemil Bey ağaç eve doğru gitti. Hocam geçmiş olsun diye içeri girdi. Nasreddin Hoca çenesini sımsıkı bağlamış koltukta oturuyordu. Sağ ol Cemil Bey oğlum, çok ağrıyor dişim dedi. Cemil Bey yaklaşıp hocam bir açın da bakayım dişinize deyince Nasreddin Hoca önce başındaki mendili çözdü, kavuğunu çıkarttı, başını arkaya doğru yaslayıp ağzını açtı. Cemil Bey dikkatle Nasreddin Hoca'nın dişine baktı. Oo hocam diş iltihap olmuş. Yerinizde olsam hemen bir diş hekimine giderdim. Nasreddin Hoca Cemil Bey'e bakıp senin yerinde olsam ben de giderdim Cemil Bey oğlum dedi. Nasreddin dedem ne demek istedi Cemil amca diye sordu Ayşe. Sonra size anlatayım çocuklar. Şimdi Nasreddin hocamızı diş, diş hekimine götürmemiz gerek. İnternette diş hekiminin muayenehanesini nasıl tedaviler uyguladığını araştırıp Nasreddin Hoca'ya gösterdiler. Eh peki madem dedi Nasreddin Hoca. Gidelim bakalım diş hekimine. Nasreddin Hoca ve çocuklar eve mutlu döndü. Diş tedavi edilmiş, hocanın ağrısı dinmişti. Korkulacak da bir şey yokmuş çocuklar deyip gülüyordu hoca. Aman çocuklar dişlerinize iyi bakın diye sık sık tembihliyor, ağrısı geçtiği için gülüyor, şakalar yapıyordu. Sen diş hekimine gitmeden önce ne demek istemiştin Nasreddin dede? Hepsi Ayşe'ye bakıp hatırlamaya çalıştılar. Ne demişim kızım, dişim öyle çok ağrıyordu ki unutmuşum. Hani senin yerinde olsam ben de giderdim demiştin ya. Evet. Çocuklar merakla bir Nasreddin Hoca'ya bir Cemil Bey'e bakıyorlardı. Cemil Bey, bu Nasreddin Hocamızın bir fıkrası çocuklar. Hem de çok tanıdık bir olay diye fıkrayı anlatmaya başladı. Nasreddin Hoca'nın dişi çok ağrıyormuş. Bahçede dolaşıp duruyormuş. Hocayı sıkıntılı şekilde dolaşırken gören komşusu neyin var hocam diye yanına gelmiş. Dişinin ağrıdığını öğrenince bakmış. Yerinde olsam hemen bir diş hekimine giderdim hocam demiş. Nasreddin Hoca senin yerinde olsam ben de giderdim diye cevap vermiş. Kerim, aa tıpkı bugün yaşadığımız gibi bir fıkrayı yeniden yaşamışız diye katıldı sohbete. Zehra biraz düşünceliydi. Peki sen ne demek istedin Nasreddin dede? Çocuklar bir olayı ancak yaşayınca tam olarak anlarız. Başkası yaşayınca karşıdan bakarız. Diş hekiminden azıcık korkmam gibi. O korku sizde olmadığı için hemen gidelim istediniz. Ben de sizin gibi korkmasaydım ya da dişim ağrımasaydı ben de hemen gidelim derdim diye açıkladı. Belki de bugün bize inanmayan arkadaşıma da başka biri inanmasaydı o da benim üzüldüğüm gibi üzülürdü dedi. Cemil Bey onları onaylayarak çok doğru Kerim, sizi çok üzdü ve bunu yaşayan olmadı, o olmadığı için arkadaşlarını ne kadar incittiğini fark edemedi dedi.
Kerim'in ertesi gün için planı hazırdı. Arkadaşıyla konuşacak, onları suçladığı için üzüldüğünü söyleyip kalem tıraşı bulmak için yardım edebileceğini söyleyecek. Nasreddin Hoca'nın iyileşip mutlu mutlu gülümsemesi hepsine iyi geldi. O akşam uzun uzun sohbet ettiler. Nasreddin Hoca fıkralarının neşesi ve öğreticiliğiyle zamanlar arasındaki yolculuğuna devam edecekti.